Merhabalar, M M A Türkiye'ye, M M A'in hikayelerine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mert Savcı. Bu serimizde bildiğiniz gibi geçmişe dair M M A dünyasına damga vurmuş veya çok efsaneleşmiş hikayeleri sizler için anlatıyoruz, aktarıyoruz. Bu bölümümüzde ise Jon Jones'un efsanevi kafes altına saklanma olayına değineceğiz. Kafes altında saklanarak U S A D A temsilcilerinden kaçma, onları savuşturma olayını anlatacağız. Bakalım neymiş bu olay? Jon Jones neden kafesin altına girmiş? Neden U S A D A yetkililerinden kaçmış? Hepsini şimdi sizler için bu videoda anlatacağım arkadaşlar. Evet, biraz geçmişe gidiyoruz tabii ki de. Chael Sonnen'in Joe Rogan'a katıldığı Joe Rogan Experience'ın bir bölümünde Chael Sonnen Jon Jones'la ilgili bir hikaye anlatmaya başlıyor ve Jones'un Jackson and Wink salonunda çalıştığı sırada U S A D A temsilcilerinin yola çıktığı haberi alınıyor ve kapıdan onlar gözlenmeye başlıyor. Tabii o zamanlar U S A D A dövüşçüler için aslında şimdi de yapılıyor. Habersiz testler yapıyorlar. Yani U F C dövüşçüleri dövüş kampındayken destekleyici bir madde, yasaklı bir madde kullanıyorlar mı diye U S A D A temsilcileri onlara baskın yapıyor ve böyle şok testler yapıyorlar, habersiz testler yapıyorlar. Jon Jones ve Jackson and Wink salonunda U S A D A temsilcilerinin o anda o bölgede olduğunu ve salona gelmekte olduğunu öğreniyor. Bunun ardından kapıda dikilen bir gözcü temsilcilerin geldiğinin gerçekten de fark edildiği anda içeri haber uçuruyor. Ve o anda salon yetkilileri tabii ki de ne yapacağını bilemiyor ve Jones'u idmanların yapıldığı kafesin altına saklıyorlar. Yani kafesin altına giriyor. Daha sonra U S A D A yetkilileri tabii doğal olarak salona giriyorlar ve Jones'u soruyorlar. İşte U F C dövüşçüsü Jon Jones için, e, bazı testler yapmak için geldiklerini söylüyorlar. Fakat Jackson in Wink salonundaki koçlar ve yönetim Jones'un burada olmadığını, nerede olduğunu bilmediklerini söylüyorlar. Ve U S A D A temsilcilerini kibarca geri yolcu etmek istiyorlar. Tabii o sırada U S A D A yetkilileri biraz da, e, nasıl desek böyle vukuatlı bir isim olduğu için bu olaydan birazcık şüpheleniyorlar ve Jones'un beklenmesi kararını alıyorlar. Yani Jones elbette buraya gelecek değil mi? Dövüş kampında gün ortası ve akşama kadar bolca vakit var, akşam idmanlar var. O yüzden Jones mutlaka gelir diye biraz da böyle salak yapıyorlar ve orada oturmaya başlıyorlar, vakit geçirmeye başlıyorlar. Saatler ilerledikçe, akşam saatlerini buldukça artık salonun kapanma saati yaklaşıyor ve salon yetkilileri salonu kapatacaklarını, içeride hiçbir dövüşçünün kalmadığını ve kendilerinin de eve gideceklerini söyleyip U S A D A yetkililerinden ayrılmalarını istiyorlar. U S A D A yetkilileri de doğal olarak tabii ki de ya artık yapacak bir şey yok, adamlar salonu da kapatıyor diye ayrılıyorlar. Chael Sonnen'in aktardığına göre ise Jon Jones o sırada kafesin altında, yani saatlerce yedi saat sekiz saat kafesin altında yatıyor, uzanıyor, bir şekilde bekliyor. Ve içeriden Jackson and Wink salonundaki isimler içeriden kapıyı kilitliyorlar, ışıkları söndürüyorlar ve Jones'u kafesin dışarı, dışına çıkartıp hani yemek yediriyorlar, tuvalete sokuyorlar vesaire ve birazcık onların da dışarıdan gözlemleme ihtimaline karşı e, Jones'u salonda bekletiyorlar. Jones'u salonda belli bir süre beklettikten sonra ise arka kapıdan gizlice bir arabayı yanaştırıyorlar. Van tarzı bir arabayı ve arkadan gizlice Jon Jones'u salondan çıkartıyorlar. Her türlü tedbiri alıyorlar Jon Jones için. Tabi bunların hepsi Chael Sonnen'in aktardıkları. Bu hikaye anlatıldığı zaman bu hikayenin gerçekçiliği çokça sorgulanıyor. Ama başroldeki isim Jon Jones olunca da birçok insan buna inanıyor aslında. Ve tabii Jones'un evine yolladıktan sonra U S A D A yetkilileri bir gün sonra mahkeme kararıyla, arama kararıyla salona geliyorlar. Hem de salona sabahın sekizinde dokuzunda geliyorlar. Salon yeni açılmış, dövüşçüler bile gelmemiş, henüz temizlik yapılacakken U S A D A yetkilileri yeniden bir baskın yapıyorlar ve mahkeme kağıdını gösteriyorlar. İstedikleri yere aramak üzerine bir kağıt çıkartıyorlar mahkemeden, bölge savcısından. Ve U S A D A yetkilileri Jones'un kafes altında olduğundan şüphelendikleri için kafesin altından bir örnek almak istiyorlar ve bunun için de zaten karar olduğu için rahatlıkla alabileceklerini düşünüyorlar. Ardından oraya giriyorlar. Belli dokular alınıyor, testler alınıyor. Çünkü şöyle bir şey var. U S A D A yetkililerinin o sırada bir idrar örneği bulmak istediklerini biliyoruz. Çünkü Jones'un o kadar saat içeride beklediği için bir idrar yapabileceği, çişini yapabileceğini düşünüyorlar ve o örnekleri almak istiyorlar. Zaten bu test doğal olarak yapılsa da idrar üzerinden, kan üzerinden alınacağı için orada herhangi bir sıvı bulunursa U S A D A yetkilileri onu alacaklar. Eğer kullanılabilir durumdaysa, test edilebilir durumdaysa bunun üzerinden test yaparak bunu doğrulamaya çalışacaklar. Yani bu Jones'undur, işte Jones'ta da böyle böyle maddeler vardır, temizdir veya kirlidir, yasaklı madde almıştır diye bunu kanıtlamaya çalışacaklar. Fakat bu olayın burasından itibaren bir kopukluk var tabii ki Chael Sonnen için. Çünkü bu hikayenin gerçekliği sorgulanıyor ve U S A D'da da çıkıp evet biz kafesin altına kadar girdik, şu kadar işeme vardı, bu kadar bir şey vardı ya da kan vardı, cart vardı, cürt vardı demiyorlar. Ve olay burada birazcık toz ve gaz bulutu içinde kalıyor diyebiliriz. Seneler sonra iki bin yirmide Israel Adesanya bu olaya atıfta bulunarak Jones'la ilgili bir tweet atıyor. Tabi bu olayın doğruluğu dediğimiz gibi kanıtlanmış değil ama şimdi de oraya geliyoruz. Jones'la ilgili bir tweet atıyor. Diyor ki ben de idman yaptığım yerlerde uyudum, salonda kaldım ama ben iki bin onda mesela kaldığımda akşam idmanım vardı ve eve gidip benzin harcamamak için salonda yattım, uyandım ve akşam idmanıma devam ettim diyor Israel Adesanya. Sen ise bunu U S A D A yetkililerinden kaçmak için kullandın diye suçluyor Jones'u. Jones ise yani kendini artık savunma mı diyelim, artık pot mu kırma diyelim, cevap olarak diyor ki ben o yetkililer gelmeden bir hafta önce weed kullanmıştım. Yani ot içmiştim ve onun testi çıkmasından korktuğum için böyle bir şey yaptım. Bu olayın aslı budur diyor. Aslında yıllarca, yani yıllarca bu olayın doğruluğu kanıtlanmamışken Jones'un tamamen tweetten bir cevap vereceğim diye belki de kendini haklı çıkarmaya çalışırken bu olayı, bu fiyasko olayı doğrulamış oluyor. Zaten Jones aslında bildiğiniz gibi skandalların adamı. Yani böyle işlere çok imza atıyor ki yaptığı işlerin yanında hani bu biraz bence ufak bile kalıyor Jones hakkında. Yani bu e, nasıl desek kafes altına saklanma olayı bence az bile kalıyor. E, o yüzden Jones'tan çok da şaşırtmayan bir hareket diyebiliriz bu konuya baktığımız zaman. Aslında Israel Adesanya'nın bir böyle hani bir ateş edişinden Jon Jones birazcık da tuzağa düşmüş diyebiliriz. Tabii Jones'un bu konularla ilgili çok acayip açıklamaları da var. Yani Joe Rogan'da çıktığı bir programda Jon Jones her maçtan önce O S P maçı hariç, tabii O S P maçına kadarki bir tarih bu söylediğimiz program. O S P maçına kadar bütün maçlardan önce partilediğini, bir hafta önce özellikle parti yaptığını, sabaha kadar uyanık kaldığını, alkol aldığını hep söylüyor ve diyor ki ben bunu mental bir rahatlama için yapıyordum. E, kendime bir safe zone, güvenli alan yaratıyordum. Yenilirsem bunun yüzünden yenildiğimi kendime inandırıp bunu yapmayı bırakacaktım diyor. Ama hiçbir zaman yenilmedim diyor ve en kötü maçım O S P maçı performans olarak diyor ve e, tamamen ilk defa partilemedim maçtan önce ve ilk defa böyle kötü bir performans sergiledim diyor. Joe Rogan aslında orada diyor ki bence O S P çok sert bir adam, hani iyi de bir performans sergilemiştim diyor ama o hayır, ben o maçta kariyerimin en kötü performansını sergiledim ve o maçtan önce parti yapmamam bence bundaki en büyük etkendi diyor. Yani Jones'u yani az çok e, mental yapısını buradan da çözebiliriz. Çünkü Joe Rogan da onun ardından hemen diyor ki bir spor psikoloğuyla hiç görüştün mü diye soruyor kinayeli bir şekilde. O da görüşmedim diyerek lafın üstünü kapatıyor ama yani Jones bildiğimiz Jones işte. O yüzden bu hikayeler, bu söylemler, bu demeçler bizi çok şaşırtmıyor diyelim. Ve bilmeyenler için, İngilizce kaynaklardan okuyamayanlar veya bunu çeviremeyenler için de Jones'un kafes altına saklanma olayını sizler için aktaralım dedik. M M A hikayeleri bildiğiniz gibi böyle kısa kısa hap videolar tadında yapmaya devam ediyoruz. Kanalda bir önceki videoları da zaten M M A hikayeleri playlistinden de bularak izleyebilirsiniz. Orada da çok güzel bölümler var ve M M A hikayeleri de devam edecek arkadaşlar. Onu söyleyelim sizlere. Bizleri takip etmeyi unutmayın diyoruz. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Hoşça kalın. U F C ile kalın.